Kobra Milton bankasının tabandan tavana penceresinden kaçmıştı. Parçalanan camlar altın işaretin üstünden süzülürken etrafımızda adeta pırlanta gibi parlamıştı. Ah evet, banka soyuyorum ama iyi bir sebep için, tamam mı? Woo, başardık ha. Tek problem bazen dünyanın başka planları olmasıydı. Clara, inanabiliyor musun Clara? Üzgünüm Josie ama bu araba benim. Benim adım Josie. Kimsenin gerçek beni pek de bilmediği bir şekilde büyüdüm ve böyle olması hoşuma gidiyor. Kendini yeni sınıf arkadaşlarına tanıt bakalım Josie. Ben deniz kızların arasında büyüdüm. Büyük pencerelerimiz ve keskin dişlerimiz var. Ayrıca köpek balığı sürüyoruz ve yemek atıkları yiyoruz. Birçok kez taşındım eyaletin her bölgesine. Bu yüzden kendimi sürekli değiştirmek için çokça fırsatım oldu. Hey çocuk, bunu düşürdün. Benim dondurma param nereye gitti ya? Görev başarılı. Nereye gidersem gideyim ya da kiminle tanışırsam tanışayım değişmeyen tek bir şey vardı. Her zaman zenginler zenginleşirken fakirler acı çekiyordu ve kimse bunun hakkında bir şey yapmıyordu. Ay dizim, bir daha ip atlamayacağım. Bu yüzden şartları eşitlemek bana düşüyordu ve övünmek gibi olmasın ama bunda gerçekten iyiyim. Yani hayatımı her genç gibi yaşamıyordum. Öğrencilerinizden birisi bir hırsız ve ben onu yakalamaya geldim. Şerif Mark, bence bu uygun. Sakız bu, 200 dolar para cezası demek. Vandalizm 300 dolar ekstra ve bu çeki bana ödeyeceksin. Şerif Mark benim azılı düşmanım. Neye bakıyorsun sen? Sınıfına git çabuk. Eyaletin her yerini dolaştıktan sonra bile hayatımı mahveden bu adamın yüzünü asla unutamazdım. Bunu asla kanıtlayamazdım. Hadi gönüllülük görevini al. Gönüllülük benim için sorun değildi. Küçük bir şeydi ama iyi hissettirmedi. 50 bin dolar mı? Bu olamaz. Bu son teknoloji bir yöntem. Ama o kadar paramız yok. O kadar paramız olamaz. Bu yüzden hastalarıma ne olursa olsun sigorta yaptırmalarını söylüyorum. Paranın dünyayı döndürmesi adil değildi. Ve bazılarının bolken bazılarının hiç yoktu. 3000 mi? Elaine hadi ama. Gerçekten güzel bir saatmiş tatlım ama onu alacak birisini bulamazsam sonsuza dek elimde kalır. O küçük kıza yardım etmek için 50 bin dolar bulmanın hiçbir yolu yoktu. Tabii eğer bir bakabilir miyim? Gelecek hafta yapılacak bir antika araba sergisi. Şerif Mark en yeni oyuncağını sergiliyordu. Bir 64 model Shelly Cobra. Siz aptalların üzücü hayatınız boyunca göreceğinizden çok daha fazla. O kadar pahalıydı ki Milyon Bankası'nın o arabayı gösteri için birkaç günlüğüne kasalarına park etmek için ikna etmişti. Elaine, bunu alacak bir alacağın var mı? Sence? Ah bebeğim, onun arabasını alacak birisini bulmak için dünyayı bile dolaşırdım. Plan hazırdı. Şimdiye kadar yapacağım en büyük soygundu ve sırayı ne kadar incelesem de ilk adım apaçıktı. Bir ortaokul bul, sonraki 8 günüm bir partner arama maratonuyla geçmişti. Üstün kılık değiştirme becerilerim ve çabalarımın aksine tüm adaylar başarısız olmuştu. Ama ertesi gün sadece kendi tarafımdan deneyimlediğim bir şeye şahit oldum.
Aptalca bir şey yapma, eşkıya kılıklı. Arkadaşlar, Clara buraya yeni taşındı. Kendini tanıtmak ister misin? Pek değil. Duyduğuma göre önceki okulunda güvenlik kutularını çaldığın için atılmış. Peki Clara'ya etrafı gösterecek birisi? Ben yaparım. Acaba Clara aradığım kişi miydi? Bu senin kilidin. Şifre de şuradaydı. İhtiyacım yok. Söylentiler doğruydu. Harekete geçme zamanı. Clara bekle. Turumuz bitti sanıyordum. Duydum ki bazı güvenlik kutularını boşaltmışsın. Eğer buraya ruhumdan uzak dur demeye geldiysen alıp da başına çalabilirsin. Kutular özel bir kasada mıydı? Ama yakalandın sadece son seferde. Artık bu işleri bıraktın mı? Eğer sorduğun buysa ıslah evine geri dönmeyi düşünmüyorum. Peki ya hayatında bir kez sahip olacağın bir fırsatsa? Evet de ve detayları vereyim. Haha, muhabir falansın değil mi? Muhbir değilim ben. Kanıtla, şu inanılmaz fırsattan bahset bakalım. İyi. Partnerimi bulmuştum. İkinci adıma gelmiştik. Bankayı gözetlemek. Şerif'in arabası sadece 3 günlüğüne bankada olacaktı. Cuma'dan pazara. Bu yüzden planımızı hızlı yapmamız gerekiyordu. Neyse ki sorarken doğru kişiliğe büründüğümüz sürece çoğu kişi size bilmek istediğiniz her şeyi anlatacaktır. En iyi şansımız arabanın bankada kaldığı son gün, pazar. Clara kasanın eski bir modeli üzerinde pratik yaparken ben de kalan detayların üzerinde çalışıyordum. Partner olmak çok da kötü değildi. Hey Clara, arkadaşım olduğun için minnettarım. Ben de öyle Josie. Yani en azından Şerif Mark Clara'yı sorguyu çekene kadar. Perşembe günüydü ve planımız yaklaşıyordu. Şerif Mark bizden nasıl şüphelenmişti? Neyi yanlış yapmıştı ki? Hiçbir şey bildiği yok. Sen, adın ne senin? Benimle gel. Onun gibi bir kızla işin ne? Nesi varmış? O bir suçlu, bir hırsız, bir haydut, yani o bir kötü örnek. Arana mesafe koy ya da başka bir şey. Ve hey, bana okul kartını göster bakalım. Ne yaptığını sanıyorsun? Eğer suç işlemeden şüphelenirsem istediğimi yapabilirim. Buraya bak, aramızda kalsın ama Shelby'im için yeni bir yarış motoru arıyorum. Onu cumartesi günkü yarışa götürdüğümde hızlı olmalı. Cumartesi mi? O zaman bu onun arabayı bankada bizim düşündüğümüz kadar uzun bırakmayacağı anlamına gelir. Ertesi gün gece harekete geçmek zorundaydık. Sonraki gün araba sergisine gittik. Arabanın kasada olduğundan emin olmak için gözümüz üzerinde olmalıydı. Hiç bu kadar çok insan görmemiştim. Hey Josie, bunu neden yapıyorsun? Ne kadar yakınlaşmış olsak da onunla sebeplerimi hiç paylaşmadım. Ama bu dünyada güveneceğim birisi varsa o da Clara'ydı. Sadece hak eden insanlardan çalıyordum ve parayı hep ihtiyacı olan insanlara veriyorum. Ameliyatı için paraya ihtiyacı olan bir kız var ancak annesi bunu ödeyemez. Benim payım ona gidecek. Kötü hissettim. Ben sadece kendime yeni bir laptop alacaktım. Kötü hissetme. Ben biraz garip birisiyim. Hayır değilsin. Tamamen yabancı olan insanlara karşı bile nazik ve her şey plana uygun ilerledi. Shelby Cobra kasabada alınmak üzere bizi bekliyordu. Tavan penceresinden aşağıya inip kameraların kör noktalarından ilerledik. Güvenlik kameralarını bir döngüye sabitlemiştim. Bu yüzden hiçbir şey anlaşılmayacaktı. Tek sorun görünen o ki kasanın en yakın modeli bayağı bir geliştirilmişti. Daha fazla zamana ihtiyacım var. Şanslıyız ki benim bir planım vardı. Burada ne yapıyorsun? Affedersiniz, burada ne yapıyor olabilirim acaba? Ben Kate Milton, tanıdık geldi mi? Banka sahibi. Evet evet, ondan, aferin. Buraya sürpriz bir denetleme için geldim. Hadi bana güvenlik sistemini göster.
Aa, tabii ki. Yorgun bekçi beni güvenlik ofisine götürdüğünde şansımı elde etmiştim. Telsizini kemerinden aldım. Kapıyı üstüne kapattım ve sandalyelerle önünü kapattım. Hey, bekle. Artık gitmeliyiz. Neredeyse oluyor, yaptım. <clears throat> Neredeyse inanılmazdı. Onu alıp götüreceğiz ve işte oradaydı. Adeta parlıyordu. Gerçek olamayacak kadar iyi hissettirmişti. Hey, burada bir sürü güvenlik kutusu var. Birkaç tane ister misin? Hayır, onların kime ait olduğunu bilmiyorum. Eğer gerekseydi arabaya düz kontak yapardım. Ama Şerif Mark pek de düşündüğümüz kadar akıllı değildi. Bunu yapmak istediğine emin misin? Tereddüt etmeye başladığımda hastaneye yatağında yatan küçük kızı hatırladım. Josie, sıkı tutun. Kapılar, vakit yok. Shell Cobra'mız Milton Bankası logosu üzerinde süzülürken sıkı sıkı tutundum ve sokağa inip diğer tüm gösterişli arabaları elledi. Arkamızdan bir sürü polis arabası ve siren sesleri geliyordu ve Şerif Mark da onlarla birlikte bizi kovalıyordu. Wow, trafikte ve banka polisler ve Şerif Mark'tan kaçmakta iyi iş çıkarmıştım. Karanlık bir sokakta durduk ve ben asla gülmemi durduramadım. Temiz iş çıkardığımız için mutluydum. Başardık Clara, İnanabiliyor musun Clara? Üzgünüm Josie ama bu araba benim. Sen bana ihanet mi ediyorsun? Pek değil. FBI, tutuklusun. Arabayı polis istasyonuna götür. Yüzüm yanıyordu. Nasıl bu kadar kolay kandırılmıştım? Bunca zaman bana yalan mı söyledin? Sanki sen yapmıyordun. Hiç evime gelmedin ya da ailenle tanışmadım. Ben de öyle. Ve insanları korkutmadan önce o iğrenç silahı indir. Bana söylemediğin büyük bir şey olduğunu biliyordum Josie. Eğer söylersen yardım edebilirim. Şimdi de bana sana güvenmemi mi bekliyorsun? Berbatsın Clara. İyi, polis istasyonuna gidiyoruz şimdi. Titreyen ellerimle direksiyonu sımsıkı tuttum. Bu artık birisine güvendiğim son seferdi. Ne yani? Gizlice Şerif Mark için mi çalışıyordun? Hayır, o aptalın teki. Beni gerçekten sorgulamaya çalıştı. Gizlendiğimi fark etmedi bile. Beni nasıl buldun? İnternet geçmişim bayağı göze batıyordu. Tabii ki de ediyor ancak öyle insanlardan çalamazsın. Bu yanlış. Yardıma muhtaç insanların yaşaması için gerekiyorken parayı sakınmaktan da mı yanlış? Yapmazsan ölecek insanlara yardım etmek gerçekten de kötü mü? Yardım etmeye çalıştığın kız kim? Onu bu işe karıştırma. Eğer yardım etmemi istiyorsan öğrenmem gerek. Senden hiçbir şey istemiyorum. Yani hırsız bunca zaman burnumun dibindeymiş. Geçmişine bakacak olursak buna şaşmamak gerek. Ailen para konusunda biraz daha dikkatli olsaydı öyle kötü koruyucu ailelere gitmek zorunda kalmazdın. Ailem beni sevdi. Ve sen onları benden aldın. Onların kazandığı her kuruşun yok olmasının sen olduğunu biliyorsun. Sen tutuklanmalıydın, onlar değil. Ve onlar içeride, bense terfi ettim. Parmaklıkların arkasında onlarla buluşunca araba için teşekkür ettiğimde söylersin. İnandığım her şey hakimlerin, polislerin, koruyucu ailelerin ve danışmanların kafamda kurduğumu söylediği şeyler gerçekti. Ve yapabileceğim hiçbir şey yoktu. Kendime üzüldükçe küçük kız hakkında da düşünüyordum. Ona ne olacaktı?
Her şeyi duydum. Senin için üzgünüm Josie. Bu işe girdim çünkü benim ailem bir soygun sırasında her şeyi kaybetmişti. Bana yapılanın başkasına yapılmasını istemedim. Sanırım aynı şeyi başarmak için farklı yollar denedik ha. Evet, sanırım öyle. Sesi yumuşaktı ve eşsiz duruyordu. Düşündüm ve artık kaybedecek neyim vardı ki? Hastanedeki kız benim kardeşim Marissa ailemizden ayrılırken ben artık tatlı bir çocuk değildim. Bu yüzden kimse beni istemedi. Ama o bir aile onu evlat edindi. O zamandan beri konuşmadık ama ben hep gözümü onun üstünde tuttum. Josie, ben gerçekten üzgünüm. Evet sanırım artık onunla asla tanışmayacağım. Bu gerçekten üzücü Josie. Kalmak asla doğru değil, çözüm değil, durum ne olursa olsun. Benimle dalga mı geçiyorsun? Kız kardeşimin ölmesine asla izin vermem. Hareket etme, sadece dinle, kameralar açık. Delil kasabası sağda, orada Şerif Mark'ın el koyduğu en az 50 bin var. <clears throat> Ben vücudumla onu gizlerken Clara hızlıca hücrenin kilidini açtı. Biraz şov yap bakalım. Bunu ödeyeceksin. Ah, olmaz. İnanmıyordum. Belki de bu işe yarayabilirdi. Delil kasasına hızlıca koşuyordum ve Şerif Mark'ı çalarken gördüğümde hiç şaşırmadım. Hey! Tek adım daha atarsan bunu paylaşırım. Sakın hareket etme. Ne istiyorsun? Bu kimin parası? Kim bilir, kayıtlar sihirli bir şekilde kaybolmuş ama onlara birkaç yeni güzel lastik alacağım. Parayı bana ver. Hepsini hemen ve anahtarını al. Fotoğrafları sil. Üzgünüm, yapamam. Sen bu YouTube canlı yayında merhaba diyebilirsin. Sen bu yasa dışı. Elimde anahtarlar ve parayla oradan olabildiğince hızlıca kaçtım. Paranın ameliyata yeteceğinden emin oldum ve her şey gerçekten Clara'nın dediği gibi oldu. İlk defa kız kardeşimi bu kadar yakından görmüştüm ve ona oracıkta sarılmamak çok zordu. Ama bunun doğru zaman olmadığını biliyordum. Benim, seni tutuklamaya gelmedim. İdareye Şerif Mark'la ilgili gerçekleri anlattım. Onu derhal tutuklamamı söyler sanıyordum ama bu bizim için gri bir alan ve siyasetin dahil olduğunu söylediler. Benim için gri değildi. O yüzden oradan ayrıldım. Harika, çünkü harika bir takımız. Gerçekten öyleyiz. Sana gerçeği söylemiştim. FBI bir şeyleri değiştirmek için katılmıştım. Ve ne hırsızlığın ne de kötü insanlarla çalışmanın doğru olduğunu. Pekala, belki biz başka bir şekilde dünyayı değiştiririz. Kararlı olduğum son suç kobrayı satmaktı. Elaine düşündüğümüzden de büyük bir teklif sunmuştu. Ve bu parayı Clara benim için hukuk okumamız için kullandık. Birlikte bir avukat ofisi açtık ve özellikle zengin züppelerin diğer insanlara zarar vermesini engellemek için çalıştık. Ve hayatta bir ikinci şansa ihtiyacı olanlar için. Bence genç halim benimle gurur duyardı.